İhlas Risalesi 1. Düstur. Önce ilgili metni okuyacağım. Ondan sonra açıklamaya çalışacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kullema ihtelefel melevan ve teaqabel esran ve kerrerel cedidan ve istakbelel ferqadan ve beyli ruhahu ve ervaha ehli beytihi minnet tayyat ve selam. Verhamne ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran kesiran ila yevmil haşri vel karar. Birinci düsturunuz. Amelinizde rıza-i ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. İhlas nedir? Bir ameli doğrudan doğruya hiçbir beklentisi olmaksızın yalnız ve yalnız Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın rızasını umarak yapılan bir haldir diyebiliriz. Yani ihlasta beklentisizlik vardır. 17. lemada bir bölümde ihlası anlatan bir ufak bir bölümde şöyle diyor Üstad. İhlası kazandıran harekatındaki sebebi sırf bir emri ilahi ve neticesi rıza ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife ilahiye karışmamalı. Evet, emri ilahi olduğunu düşünmeli, evveli ve ahiri de neticesi yani rıza ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife ilahiye karışmamalı. Evet, birinci düsturumuz amelinizde rıza-i ilahi olmalı.
Burada amelinizdeki D da eki Türkçe'de bulunma halini belirten bir ek. Yani kutunun içinde, arabanın içinde, evin içinde. Aynı bu örnek gibi de rıza ilahi bir çekirdek gibidir. Aşağıda geleceğiz zaten. Yani içimizde rıza ilahi hissetmemiz gerekiyor. Yani ağızda kalan, sadece dille söylenen bir şey değil. Bunu içimizde gerçekten Allah'ın rızasını hissederek ve bunu tetkik ederek iç dünyada gerçekten Allah'ın rızası için mi yapıyorum bu fiili diye iç dünyayı yoklayarak yapılması ve üzerinde durulması gereken mesele. Evet. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Yani Allah'ın razı olduğunu biz nasıl anlayacağız? Anlayabilir miyiz? Bilebilir miyiz? İşte eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Burada küsme tabiri var. Biz küstüğümüz insanların yüzüne bakmak istemeyiz ve onlarla konuşmak istemeyiz. Fakat sevdiğimiz insanların biz yüzüne bakıp onlarla konuşmak ve görüşmek isteriz. Aynı bunun gibi de biz ruh aynamızı, niyetimizi, mahiyetimizi Allah'a, Allah'ın rızasına çevireceğiz. Veyahut halka doğru çevireceğiz biz o aynayı. Burada yol iki seçenek gözüküyor. İşte bu yüzden rıza ilahiyenin mazhar olmanın şartı halka sağır ve kör olmaktır. Bütün cihazatlarıyla, bütün niyetiyle saf bir şekilde Allah'a yönelerek yönelmek demektir. Ve bu bir kanundur yani. Halka küsmek, sağır ve kör olmak, onların ne dediğinin önemsemeden yalnız ve yalnız emr-i ilahinin bilincinde, içinde, onun rızasının doğrultusunda yapılan harekettir. Ve emniyet tabiri var. Emniyet üzerinde sıklıkla durulması gereken mesele önemli yani. Emniyetle rızanın peşinde durulması gerekiyor. Bu şekilde anlayalım.
Ve bu paragrafta veyahut da her bir kelimede, yani bu inanılmaz bir risale, birçok şey anlatılıyor burada, anlatılıyor. Yani burada şunu dedi. Yani ben razı olduğum kuldan dünyaya küsmesini, halka küsmesini, yani küsmesi derken onların ne dediğini, ne yapması, nasıl göründüğünü önemsemeden, önem vermeden yalnız ve yalnız bana yönelen kullar istiyorum diyor burada Allah. İşte bir insanın rızaya mazhariyetinin delil şeyleri, belirtileri halkın küsmesine, darılmasına önem vermeden istikamet üzere yolunda, Allah'ın yolunda gitmesidir. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Şimdi buradaki kabul kelimesi kabiliyet kökünden geliyor. Kabiliyet ise istidadın açılmış hali. Yani tabiri caizse burada birinci aşama Mektubat kitabında Üstad söylüyor. Rıza ilahi, iltifat-ı rahmani, kabul-ü Rabbani. Rıza ilahiyede biz ruhani bir hayat yaşamaya aday oluyoruz. Tabiri caizse içimize bir çekirdek atılıyor. Ruhani bir hayatı yaşamaya. Böyle anlayalım. İltifat-ı Rahmani, sen rızada çabaladıkça Allah'ın, Rahman'ın iltifatı ve sana geliyor ve o çekirdek yavaş yavaş Allah tarafından açılıyor diye anlayalım. Ve kabul-ü Rabbani'de artık o istidat halindeki çekirdek kabiliyet haline gelmiş ve filizlenmiş, ağaç olmuş, kökleşmiş, büyümüş, kalınlaşmış oluyor. <clears throat> Ve kabulde tesir vardır. Yani orada kabulü Rabbani dediği için orada rububiyet var. Rububiyet ne yapıyor? Terbiye ediyor. İşte biz tebliğ yaptığımız sırada karşı tarafı etkiliyorsak, onu terbiye ediyorsak, ruhuna, kalbine, nefsine, enaniyetine tesir ediyorsak biz kabul makamındayız ve Allah'ın Rabbani kullarından olmuşuz diye anlayabiliriz. Kur'an'da geçer yani Allah'ın Rabbani kulları bu şekilde. Evet.
Eğer o kabul etse bütün halk redde. Bir de şu var. Tebliğde tesir etmek için değil de Allah'ın emri olduğu için maddi istina ve manevi istina daha ilerisinde sır boyutunda ise verilen vazifenin tebliğ olsun, iman olsun, İslam olsun her şeyden ve her şeyden daha üstün, daha önemli olduğunu hissedip bilerek ve gaye hilkatlerine yürürler diyor Üstad. Bu benim gayem. Ben bunu yapmazsam ben hiçim ve kendimi değersiz hissediyorum hissi ile tebliğdir veya dini yaşamadır. Bu şekilde anlayalım. Maddi istinada yani tebliğ yapılacak kişilerden maddi manada bir şey beklememek. Bu bir şarttır, olmazsa olmazdır. Maddi istina düsturu insanların maddi istina yaptığımız zaman biz nefislere, kalplere tesir ediyoruz. Manevi istina yaptığımızda ruhlara. Manevi istina nedir? Bir beklenti beklememek, övgü, alkış, şakşak beklememek. Kesinlikle bunlar zaten ruhun en büyük hastalıkları diyebiliriz. İşte maddi istina ve manevi istina ile tebliğ yapılacak diyelim. Ve kabulde şöyle bir şey vardır. Kabulde huzura kabul edilir. Yani kapıdan içeri alınmak vardır. Yani manevi alemlerde kalıcılaştığı için bir insan bütün halk reddetse, onun üstüne gelse onu etkilemez. Hatta o onları etkiler, onlara tesir eder. Bu şekilde söyleyelim. Burayla ilgili bir ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَانَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا اِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Müminler ise düşman topluluklarını görünce bu Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiği şeydir. Allah ve Resulü doğru söylemiştir dediler. Ve bu vaat olundukları şeyi görmeleri onları ancak imanca ve teslimiyetçe arttırdı.
Yani bütün halk reddetse Allah imtihan eder. Burada ayette, bu ayet Hendek Savaşı'nda bütün Müslümanlara sağdan soldan yukarıdan aşağıdan dört bir tarafını çevirerek bunları sıkıştırıyorlar. Bu ayetin bize bakan yönü ise aynı biz de şu an o durumdayız. Hendek Savaşı'ndayız. Bütün delalet, bozuk fikirler, vesveseler, nefis, ene, şeytan, şahsiyet, vehim duyguları, korku, ölüm korkusu, aç kalma, geçim sıkıntısını düşünme gibi. Allah diyor ki ben bunların hepsiyle sizleri imtihan edeceğim diyor. Ben kaliteli kullar arıyorum diyor. İşte kaliteli kullar ise böyle düşmanların saldırılarına rağmen tesir görmeyip asıl onlara tesir ediyorsa işte o hakikaten tam, yani ihlaslı bir kul ve kabul makamında ve Allah o kullarla bir sonraki ayette övünüyor. Minel müminine ricalun sadaku ma ahadullah aleyhi feminhum men qada nahbehu ve minhum men yentezir ve ma beddelu tebtila. Evet. Müminlerden öyle erler vardır ki o gün Allah'a verdikleri sözde durdular. Öyle ki onlardan kimi adağını yerine getirdi, şehit oldu, kimi de şehit olmayı bekliyor. Fakat onlar hiçbir şekilde verdikleri sözü değiştirmediler. Yani durum ve şartlar ne olursa olsun, bizi ne kadar eleştiriyorlarsa da olursa olsun, bizi terk ediyorlarsa da terk etsinler de ne olursa olsun, biz Allah'ın ayetlerini satamayız. Ve Allah bizi her an bununla imtihan edecek ve edeceğini söylüyor. Ve ben kaliteli kullar arıyorum diyor. Beni hiçbir zaman, ayetlerimi hiçbir zaman satmayan hakiki kullarımı istiyorum diyor. Bu yüzden imtihan dünyası var. Ve sürekli olacak. Allah bizi ayetlerini satmayan hakiki kullarından olmayı ve bunu daimi bir şekilde son nefesimize kadar, ucunda ölüm de olsa, korku da olsa, geçim sıkıntısı da olsa, açlık da olsa, Ne olursa olsun onun ayetlerini satmayan hakiki kullarından eylesin inşallah. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra, burası şimdi bizden çıktı ve Allah'a bakan bölümü. Razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde. Evet, biz tebliğ yapacağımız zaman karşı tarafın değişmesini, onu değiştirmek ve onun maneviyatını, ruhunu, kalbini iyileştirmek bizim vazifemiz değil. Hiçbir şekilde beklentisiz bir şekilde biz tebliğimizi yapmamız gerekiyor. Bizim vazifemiz bu. Ondan sonrası Allah'a kalmış. İşte sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektirir. Evet. Doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Evet. Maksatımız Allah'ın rızası. Ve şu var. Yani biz zaten kainatın en büyük meselesi olan İslam davasının erleri olacak mıyız, olmayacak mıyız? Yani mesele bu. Zaten bundan daha büyük bir mesele yok ki. Yani bu bizim fıtratımız, ihlas bizim fıtratımız, olmazsa olmazımız. Yani biz buraya bunun için geldik. Biz ihlası kazanmaya, ne olursa olsun ihlasla bu dünyadan geçip inşallah Allah'ın huzuruna gitme gibi anlayalım. Evet, El Fatiha.